This is very important
Otoimmün bozukluğu veya herhangi bir enfeksiyonlu rahatsızlığı olan herkes için bu çok önemli bir videodur.
with or other inflammatory. Now, of course, the thing to do if you have an autoimmune is go to experts, right?
Elbette otoimmün bir rahatsızlığınız varsa yapmanız gereken bir uzmana görünmektir, değil mi?
So this is what they will tell you what to do, right?
Size bol miktarda meyve, sebze, tam tahıllar ve baklagiller tüketmeniz gerektiğini söyleyeceklerdir.
Consume plenty of fruits, whole grains, legumes, only moderate amounts, limit your sugars and sodas, and also limit.
Sadece makul seviyelerde olmak üzere alkol tüketebileceğinizi, şekeri, gazlı içecekleri ve ayrıca rafine edilmiş tahılları azaltmanızı önereceklerdir.
But of course, your diet is going to recommend
Tabii ki diyetinize meyve suyu, şeker, rafine edilmiş tahıllar gibi biraz şeker katmanızı tavsiye edeceklerdir.
juice and alcohol, sugar, refined grain. Just don't have
Çok fazla almadığınız sürece bunların sorun yaratmayacağını söyleyebilirler.
usually totally. I'm going to let you know right now, you will never, ever be better if you follow that.
Pekala, size şunu söylemek istiyorum. Bu tavsiyeye uyarsanız asla iyileşmeyeceğinizi söyleyebilirim.
So let's go ahead and dissect about what's really behind
Öyleyse devam edelim ve bu otoimmün bozukluğun arkasında ne olduğunu açıklayalım ve bunun hakkında konuşalım.
most autoimmune disorders, where your own cells are attacking itself, creating